Saygıdeğer meclis üyeleri, hepinize saygılar ve sevgilerimi sunarım. Oturumu açmadan önce meclis üyeleri adına Mustafa kardeşimizin babası vefat etti. Kendilerine başsağlığı diliyorum. Meclis üyeleri adına Allah'tan sabırlar diliyorum kendisine. Buyurun Mustafa Bey.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, son 20 gün içerisinde iki tane farklı acı yaşadım. İşte önce babamı, daha sonra analığımı, rahmetli annemden sonra babamı evlendirmiştim.
Ondan bilgim yoktu Mustafa Bey.
Geçen hafta Perşembe günü sağ olsun arkadaşlarım buradan yardımcı oldular.
Bilgim.
Anneliğimize de son görevimizi yaptık. Özellikle hem babamda hem anneliğimde cenazelerinde acımızı paylaşan Tepebaşı Belediyesi camiasına, meclis üyesi arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Rabbim bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Rabbim sizlere hayırlı ömürler versin. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Anneliğinizden haberimiz maalesef olmadı.
Eksik olmayın. Eksik olmayın.
Olsaydı tekrar arardık yani.
Eksik olmayın. Teşekkür ederim.
Allah sizlere sabır versin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Ekim ayı birinci birleşim birinci oturumunu açıyorum. Yoklama yapalım lütfen.
Nuray Akçasoy, İbrahim Kökdere, Hasan Tutucu, Hasan Hüseyin Bolat, Erdoğan Aydoğmuş, Hasan Ünal, Mustafa Önder, Ahmet İlker, Ahmet Vural, Fikriye Güven Zaptiye, Akın Çamoğlu, Turgut Doğandoğ, Metin Gündoğdu, Nazan Erşahin, Mustafa Coşu, Fatma Banu Kurt, Zeynep Çetin, Niyazi Çetin, Zehra Zeydan, Yaşar Tepekaya, Seyfettin Çalışkan, Meliha Çelik, Mustafa Birsen, Orhan Durmuş, Fatih Özata, Neşe Karademir, Mustafa Kavas, Burhan Çifter, Ali İnci, Mehmet Gündoğan, Mustafa Güleryüz, Emre Aydın, Erkan Koca, Zuhal Sezgin, Eyüp Yılmaz,
Burada mazeretli, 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 mazeretli.
Şener Altun.
Katılamayan arkadaşları izinli sayarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçelim lütfen.
Ekim ayı meclis toplantıları 1. Birleşim 1. Oturuma ait gündem maddeleri. 1. 5393 sayılı Kanun 18. ve 62. maddeleri gereği 2023 mali yılı bütçe taslağının görüşülmesi. 2. Muhtelif mahallelerde yol ve ticaret teşekkülü belirlenmesi konusunun görüşülmesi. 3. 2022 yılı bütçesine Mali İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmeliği'nin 37. maddesi gereği ek ödenek verilmesi konusunun görüşülmesi. 4. 5393 sayılı Kanun 75. maddesi B fıkrası gereği Alpu Belediye Başkanlığı'na bir adet çöp kamyonu tahsis edilmesi. 5. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne 23 Ekim 26 Ekim 2022 ve 30 Ekim 02 Kasım 2022 tarihlerinde yapılacak olan KKTC Cumhurbaşkanlığı ile Lefkoşa Belediyesi Teknik Gezisine katılmak üzere iki grup halinde belirlenen belediyemiz meclis üyeleri ile belediyemiz idarecilerinin yurt dışı görevlendirme yapılması. 6-21-25 Kasım 2022 tarihlerinde Danimarka'nın Birleşmiş Milletler şehri Kopenhag'da düzenlenecek olan 2022 yıllık iş toplantısı ve teknik konferansına katılmak üzere yurt dışı görevlendirme yapılması. 7. 5393 sayılı Kanun 18. maddesi gereği Bulgaristan'ın Manisa Belediyesi ile belediyemiz arasında kardeş kent ilişkisi kurulması. 8. Macaristan'ın Budapeşte kentinde faaliyet gösteren Uzun Vadeli Planlama Derneği tarafından 30 Ekim 04 Kasım 2022 tarihlerinde Eskişehir İlçe Belediyelerin yapmış olduğu iyi uygulamalarını görmek, bilgi birikimi paylaşmak ve yeni ortaklıklar gerçekleştirmek amacıyla yapılacak olan çalışma toplantısına katılmak üzere yurt dışı görevlendirme yapılması. 9. 5393 sayılı Kanun 18 ve 49. maddeleri gereği boş memur kadrolarında sınıf, ünvan ve derece değişikliğinin yapılması. 10. 5393 sayılı Kanun 49. maddesi gereği sözleşmeli personel ücretlerinin güncellenmesi.
Gündemi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun Turgut Bey.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, gündeme geçmeden önce söz almak istiyorum. Şehrimizde hafta sonu Ticaret Odası ve Ticaret Borsası aynı zamanda Bulgaristan seçimleri için oy kullanıldı. Eskişehir Ticaret Odası ve Ticaret Borsası seçimlerinde güven tazeleyerek yeniden başkan seçilen Metin Güler ve Ömer Ceylan'ı tebrik ediyoruz. Yeni dönemlerinde kendilerine başarılar diliyoruz. Bulgaristan'da da son 18 ayda dördüncü kez düzenlenen genel seçimde oy verme işlemleri sona erdi. Sandık sonuçlarının Bulgaristan'a ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Yine son günlerde işte haberlerde görüyoruz, sık sık annesinin kafasını kesti, sokağa attı, hiç tanımadığı genci bıçakladı gibi haberleri ve bu şekilde aklın tahammül sınırlarını zorlayan olayların arttığını üzüntüyle izliyoruz. Bu tür olayların altında yatan nedenlerin bir an önce ortadan kaldırılmasını, hükümetçe gereken tedbirlerin alınması da yine bizim Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak en büyük temennimizdir. Ayrıca artan silah kullanımının yaygınlaşması da bizleri endişelendirmektedir. Burada artan silah kullanımından kastımız bireysel silahlanmadır.
Evet. Evet.
Türkiye'de bireysel silahlanma ve illegal silahlanma sorununun toplum huzuru ve güvenliğini tehdit eder hale geldiği aşikardır. Bireysel silahlanma, bu silahlarla işlenen suçların yaygınlaşması gittikçe ivme kazanan ve ivedilikle çözüme kavuşturulması gereken ve asayiş bir Asayiş ve güvenlik sorunu haline gelmiştir. Yine adli vakaların arttığı, bireysel silahlanmanın arttığı, aynı zamanda sanatın, sanatçının, insan hayatının hak ettiği değeri görmediği bir dönemdeyiz. Yine dün bir olay yaşandı, bizleri üzüntüye sokan bir olay.
Evet.
İstek şarkıyı icra etmediği için öldürülen sanatçımız Onur Şener var. Gene bu sanatçımızın vefatı da bu adli vakaların artmasından dolayıdır. Bireysel silahlanmayı parantez açmak istiyorum. Silahlanma sadece silah işte manasında değildir. Türk Ceza Kanunu'na göre bir bıçak da silahtır.
Evet.
Bu silahlanmanın bir an önce sona ermesini temenni ediyoruz. Sanatçımız Onur Şener'e de Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına ve sanat camiasına da başsağlığı diliyoruz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Sayın Başkanım, bir söz alabilir miyim?
Tabii buyurun.
Tam da burada Sayın Grup Başkanımızın yaptığı konu üzerinden şunu da hatırlatmakta fayda var. Uyuşturucu bağımlılığı kullanımının ülkede arttığı bir gerçek. Bunu çalışan valilik bünyesindeki birimler tarafından da gözlenen, bilinen, rakamlarla tutulan bir gerçek. Yaş ortalamasının çok genç seviyeye indiği de bir gerçek. Uyuşturucu kullanımı veya uyuşturucuyu bulamamaktan doğan yoksunlukla ilgili oluşan şiddet olayları Türkiye'de inanılmaz boyutta artmıştır. Şimdi bu uyuşturucu bağımlılığının veya yoksunluğunun getirdiği şiddette bu biraz önce Sayın Grup Başkanı'nın belirttiği gibi sanatçının başına gelen olayda muhtemelen böyle bir şey çıkacaktır arkasında. Bir şiddetin ve vahşetin insan olarak herhangi bir kimsenin normal bir durumda yapabileceği olaylar değildir.
Değil, değil.
O nedenle gerçekten ülkemizde var olan bir uyuşturucu problemi var. Seviyesi, yaşı, cinsi, kullanım düzeyi, kadını, erkeği, genci fark etmez. Bir an önce bununla ilgili ülkede ciddi radikal tedbirlerin alınması gerektiğine inanırım. İkincisi, bireysel silahlanma dediğimiz şey çok önemli bir şey. Bireysel silahlanmaya karşı Umut Vakfı diye bir vakıf var Türkiye'de ve bununla ilgili çalışıyor. Umut Vakfı'nın en son yaptığı araştırmalarda bizim ülkemizde şöyle diyor, her yıl 5000 insana yakın insan bu silahlardan çıkan kurşunla veya yorgun mermi denilen hepimizin bildiği bir tarz mermiyle çocuklar, insanlar balkonlarında veya düğünlerde veya asker uğurlamalarında maalesef hayatını kaybediyor.
Yorgun ben.
Ve diyor ki Umut Vakfı'nın araştırması, her 3 evden birinde artık silah var Türkiye'de.
Bunun da aslında yasal hakkınız olabilir, ruhsatını almış olabilirsiniz. Ancak bunu alacak kişilerin mutlaka daha da sıkı tedbirlerle, müracaatlarla veya bunların aldığı yerdeki bu tür insanların ihtiyacının neden bir silah olduğunu düşüncesiyle iyi irdelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bizlerin de Eskişehir'de buna karşı daha hassas olmamız gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Buyurun Mustafa Bey.
Sayın Başkanım, arkadaşlarımızın bahsettiği konular tabii ki ülkemiz için konular.
Hı.
Arkadaşlarım güzel konulara parmak bastı. Tabii ki bu konuda ideolojileri bir kenara bakarak birleşmek zorunda olduğumuz gerçeği var. Burada efendim şu iktidar ya da bu muhalefet noktasında bir ayrıştırma yapmadan ülkemizin gerçek gündemlerine dönmek zorunluluğumuz var.
Evet.
Tabii ki yaklaşan seçimler öncesi bazı tedbirler alınmaya çalışıldığında muhalefetin de muhalefetliğini unutarak gerçek konularda hükümete destek olmak gibi bir mecburiyeti var. Biz bugün herhalde meclisin çalışmaları yarından itibaren başlıyor. İlk çıkartmamız gereken yasalardan biri sosyal medya düzenlemesindeki o başıboşluğun ortadan kaldırılması.
Evet.
Muhalefetin de bu tür konularda az evvel arkadaşımın söylediği noktada radikal kararlar alınırken muhalefet iktidar işbirliği Türkiye çıkarlarını gözeterek yapılmalı diye düşünüyorum.
Evet.
Tabii ki hem uyuşturucuda hem alkolde çok farklı bir noktaya gidiyor ülkemiz. Bu noktada alkolle ilgili Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı açıklamalar, işte trafik kazalarının ya da şiddet olaylarının, kadın cinayetlerinin, çocuk tacizlerinin, kadın tacizlerinin tamamında temelinde alkol var.
Evet.
Aslında konuşmamız gereken konulardan bir tanesi de bu. Tabii ki bu hassasiyeti hep beraber, bu ülke bizim deyip hep beraber sahiplenirsek inşallah bir çözüm yolu bulacağımızı düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar gündeme geçelim artık.
Sayın Başkanım, gündeme geçmeden önce gündeme ilişkin bir önerge vermek istiyorum.
Bir
Birinci madde konusunda kifayeti müzakere talebimiz var. Bu gündem maddesini isterseniz meclisimiz de uygun görürse son gündem maddesi olarak değerlendirelim.
evet, son, evet, doğru. Şöyle yapalım arkadaşlar. Son madde olarak önerdiniz de Turgut Bey, zaten 1, 2 ve 3. madde Plan Bütçe Komisyonu, yine 9. ve 10. maddeler.
10. maddeler Plan ve Bütçe Komisyonu'na, ikinci madde İmar Komisyonu, 1, 3, 9 ve 10. maddeler Plan Bütçe Komisyonu, ikinci madde İmar Komisyonu. Uygun görürseniz yine aynı şekilde 4, 5, 6, 7 ve 8. maddeleri burada oylayabiliriz. Uygunsa sizin de bu önerimi kabul edenler.
Başkanım, numaraları değişti. Kayıtlara geçmesi adına yeni numaralarıyla söylerseniz.
Yeni numaralar şöyle olacak arkadaşlar. İkinci madde 1 olarak 1, üçüncü madde 2, dördüncü madde 3.
Komisyona gönderdiğimize göre değişiklik yapılmasına gerek var. Komisyona gideceği için değişiklik yapılmasına gerek var.
Hayır, şimdi oylatmak istedikleri de var ya Sayın Başkanım.
Hayır, hayır. Yani gündemdeki sırasında komisyona gideceği için değişiklik yapılmasına gerek olmadığı kanaatindeyim Sayın Başkanım.
Gerek yok. Bence de gerek var mı? Gerek yok ya. Bu şekilde komisyona gidiyor zaten.
Matbu görünen rakamlar üzerine okursanız, komisyona havale ederseniz problem
Doğru, doğru. Yani değişikliğe gerek
Şöyle yapalım arkadaşlar. Birinci madde Plan Bütçe Komisyonu. Üçüncü madde Plan ve Bütçe Komisyonu. Dokuzuncu madde Plan ve Bütçe Komisyonu. 10. madde Plan ve Bütçe Komisyonu. İkinci madde İmar Komisyonu. Uygun mu arkadaşlar? Bu şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dördüncü maddesi.
Başkanlık makamına bilgi Alpu Belediye Başkanlığı'nın 15.09.2022 tarihli ve 98 46 78 83-30-5265 sayılı yazısı. Mülkiyeti Tepebaşı Belediyesi'ne ait olan 26 TH 817 plakalı Fatih marka çöp kamyonunun 01.10.2022 tarihinden itibaren bir yıl süreyle 5393 sayılı Belediye Kanunu 75. maddesine göre tüm işletim giderleri, yasal zorunlu işlemler, sigorta, harç ve benzeri ve herhangi bir kaza hasar durumunda tüm sorumluluk Alpu Belediye Başkanlığı'na ait olmak üzere ilgili aracın Alpu Belediye Başkanlığı hizmetine verilmesi hususunu bilgilerinize arz ederim. Rafet Burak Özen, Temizlik İşleri Müdürü.
Uygun görürseniz oylayalım arkadaşlar. Efendim?
1-10-2022'den itibaren Hayır, 1-10, bugün ayın 3'ü, kararı bugün alıyoruz ama geriye dönük işletiyoruz gibi oldu.
Bir yıl süreyle.
Kararın başını gösterelim.
Yani meclis kararından önce uygulamaya konulmuş gibi bir yanlışa düşürmüş.
Üçünden itibaren. Tamam, doğru söylüyorsunuz. 03.
Meclisçe düzeltilerek oylayalım başkanım.
Efendim?
Tadilen 4-10-2022'den itibaren.
Tekrar okumak istiyorum.
4-10 yok, tekrar okumaya gerek yok. Tadilen 4-10-2022 tarihinden geç.
22'den itibaren.
Marka ve modelini tekrar açıklar mısınız?
Plakası olduktan sonra marka modele gerek yok ki.
Fatih marka çöp kamyonu.
Efendim?
Fatih marka çöp kamyonu. 26 SA 0816.
Eski bir araba yani. Kendileri tamir etsinler, kullansınlar.
Yani Avrupa Belediye Başkanlığı'na verdiğimiz araç Avrupa Belediyesi'ne hizmet mi edecek, başına dert mi olacak?
Yok yok, gene kullanılacak bir araç. O kadar da eski bir şey. Evet, Mustafa Bey'in önerisi doğrultusunda 4-10-2022 tarihinden geçerli olmak üzere bir yıl süreyle tahsisi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 5. madde.
Başkanlık makamına Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne 23 Ekim 26 Ekim 2022 ve 30 Ekim 2 Kasım 2022 tarihlerinde iki grup halinde belediyemiz meclis üyeleri ve belediyemiz yöneticilerinin katılımı ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı ile Lefkoşa Belediyelerine gezi planlanacaktır. Teknik geziye katılacakların belirlenmesi konusunda belediye başkanına yetki verilmesi ve Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Yerel Yönetimler Genel Müdürlüğü'nün 21.04.2021 tarih ve 2021 Taksim 6 sayılı genelgesi doğrultusunda harcırah giderlerinin belediyemiz bütçesinden karşılanmak üzere 23 Ekim 26 Ekim 2022 ve 30 Ekim 2 Kasım 2022 tarihlerinde iki grup halinde belirlenen belediyemiz meclis üyeleri ile belediyemiz yöneticilerinin yurt dışında görevlendirilmeleri konusunun meclisçe görüşülerek karara bağlanmasını arz ederim. Özcan Erkaya, Özel Kalem Müdürü.
Bu da arkadaşlar iki gruba bölündü. Sayımız 37 kişi, müdürler de dahil olmak üzere. İki grup halinde birinci grup 23 Ekim 26 Ekim, ikinci grup 30 Ekim 2 Kasım tarihleri arasında bu geziye katılacaklar. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin 6. maddesi.
Başkanlık makamına Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Sağlıklı Şehirler Ağı 7. fazda çalışmaları yürüten Tepebaşı Belediyesi 21-25 Kasım 2022 tarihlerinde Danimarka'nın Birleşmiş Milletler şehri Kopenhag'da düzenlenecek olan 2022 Annual Business Meeting and Technical Conference 2022 yıllık iş toplantısı ve teknik konferansla davet edilmiştir. Söz konusu toplantıya belediyemizi temsilen Belediye Başkanı Ahmet Ataş, Başkan Yardımcısı Suat Yalnızoğlu ile Belediyemiz Dış İlişkiler Müdür Vekili İnci Çalışkan katılacaktır. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Yerel Yönetimler Genel Müdürlüğü'nün 21.4.2021 tarih ve 2021 Taksim 6 sayılı genelgesi doğrultusunda harcarak giderlerinin belediyemiz bütçesinden karşılanmak üzere 21.11.2022 25.11.2022 tarihleri arasında Belediye Başkanı Ahmet Ataş, Başkan Yardımcısı Suat Yalnızoğlu ile Belediyemiz Dış İlişkiler Müdür Vekili İnci Çalışkan'ın yurt dışında görevlendirilmeleri konusunun meclisçe görüşülerek karara bağlanmasını arz ederim. İnci Çalışkan, Dış İlişkiler Müdür Vekili.
Bunu da oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin 7. maddesi.
Başkanlık makamına Bulgaristan ili Maritsa Belediyesi ile belediyemiz arasında yapılan karşılıklı görüşmeler neticesinde Maritsa Belediyesi kardeş kent ilişkisi kurulması için meclis kararı almıştır. 5393 sayılı kanunun 18. maddesi P fıkrası doğrultusunda Maritsa Belediyesi ile belediyemiz arasında kardeş kent ilişkisi kurulması konusunun meclisçe görüşülerek karara bağlanmasını arz ederim. İnci Çalışkan, Dış İlişkiler Müdür Vekili.
Bu da Filibe'nin ilk kazasıymış arkadaşlar. 40 bin nüfuslu bir ilçe. Kendileri daha önce görüşülmüş. Kendileri meclis kararı almışlar Maritsa Belediyesi. Bizden de meclis kararı istiyorlar. Bu doğrultuda kardeş şehir olacağız arkadaşlar. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin 8. maddesi, son madde.
Başkanlık makamına Macaristan'ın Budapeşte kentinde faaliyet gösteren Uzun Vadeli Planlama Derneği tarafından 30 Ekim 4 Kasım 2022 tarihlerinde Eskişehir ilçe belediyelerinin yapmış olduğu iyi uygulamalarını görmek, bilgi birikimini paylaşmak ve yeni ortaklıklar gerçekleştirmek amacıyla çalışma toplantısı yapılacaktır.
Bunu da sen biliyorsun Mustafa Bey. 5 günlük plan.
Söz konusu toplantıya Büyükşehir Belediyesi, Odunpazarı Belediyesi görevlileri ile birlikte belediyemizde 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi şehir plancısı olarak görev yapan Ebru Baran da davet edilmiştir. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Yerel Yönetimler Genel Müdürlüğü'nün 21.04.2021 tarih ve 2021 Taksim 6 sayılı genelgesi doğrultusunda harcarak giderlerinin belediyemiz bütçesinden karşılanmak üzere 30 Ekim 4 Kasım 2022 tarihleri arasında şehir plancısı Ebru Baran'ın yurt dışında görevlendirilmesi konusunun meclisçe görüşülerek karara bağlanmasını arz ederim. Rami Köstebekçi, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürü.
Arkadaşlar bu konu Büyükşehir Belediyesi'nin 5000, 1/5000 ölçekli nazım planında bizzat görev yapan Ebru Baran, şehir plancısı arkadaşımız, Macaristan'dan gelen davet mektubunda bu arkadaşımızın da ismi bizzat davet edildi. Dolayısıyla biz bu arkadaşımızı o davete katılmak üzere gönderiyoruz. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Çarşamba günü
Gündemimiz bitti. Ben bu konuda bir
bir şey söyleyeyim, bir gene söyleyin. İkinci toplantı çarşamba günü saat 17'de, bütçeyi de cuma günü yaparız en son toplantı olarak. Çarşamba, efendim?
Bütçeyi bir sonraki haftaya da bırakabiliriz.
Büyükşehir'e gelebiliriz ya.
Cuma günü bitirelim arkadaşlar, hiç sorun değil. Evet, arkadaşlar çarşambayı yapalım. Cuma günü de son toplantıyı yapar bitirir. Çarşamba günü saat 17'de toplanmak üzere toplantıyı kapatmadan Ahmet Bey'e söz vereceğim, oylarınızı sunuyorum.
Kapatmadan önce bu Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti oylamayalım ama bunu da oylayalım.
17.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gidecek kafiledeki isimlerin kararda yer alması gerekiyor.
Evet, doğru. Doğru.
Hem muhasebe açısından hem dış ilişkiler açısından.
Onlar eklenebilir.
Evet.
Bunu okunmuş ve kabul edilmiş olarak oylayalım.
Karara eklesinler arkadaşlar.
Bu maddeyi ilave edelim.
Ahmet Bey'in önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler doğrusu o, isim isim geçmesi lazım. Sıkıntı olur.
İsimler şu an geçmiştir.
Evet.
Aynen yazılması.
Yazılması, kararın yazılması.
Tarihi de oylayalım.
Efendim?
Tarihi de oylayalım. Çarşambayı
Oyladım çarşambayı. Çarşambayı istersen çarşambayı bir daha oylayalım arkadaşlar. Çarşamba günü saat 17'de toplanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiş.